Enfes içerikler barındıran galaksinin en iyi kanalına hoş geldiniz. Hazır mısınız? 3, 2, 1, 0, -1. Vatandaş, hoş geldin videoya. Hazırsanız şu yeni kılıcımızı bir deneyelim. Eğer hoşumuza giderse ne ala, gitmezse o ne lan? Ha, yanlış yere gidiyormuş. Şimdi şu küçük kardeşimiz var ya, küçük solucan. Gel bakayım. Ya sen var ya, hayatını kaydırın. Tipe bak. Abi ama kılıca ben elektrik basmak istiyorum bir de ya. Yalnız bayağı güçlü olmuş ha. Dedim acaba hani buff basmadan güzel olur mu falan. Ağırlığı değişmiş mi? Tamam, değişmemiş. Bir kontroller bana bir garip geldi nedense, tam çözemedim bir şekilde. Dur önce şuraya oturuyoruz abi. Arkadaşlar hazır mıyız? Yorumlara yazın abi, hazır mıyız? Ben değilim çünkü. Yani şu an öyle bir korkuyorum ki hani. Ben buraya ilk karşılaştığımda abi, tamam mı? Burada bak şimdi. Nothing will remain once the bell has tolled. Try lightning and then try bleeding. Yani elektrik dene sonra da kanamayı dene diyor. Allah, yanlışlıkla. Diyor ki zili çalma diye bir sürü asmış şey mesaj yazmışlar, tamam mı? Ya diyorum sana ne kardeş, niye zili çalmayayım hani. Ben bir çay içeyim, siz de o sırada Kurtlar Vadisi'nin yeni sezonu çekilecek birazdan burada. Haberiniz olsun. Harbiden cami var lan orada bu arada. Aşağıda Roma gibi şey var. Pisa Kulesi gibi bir şey var orada. Yanda <clears throat> her yerimize toz kaçtı değil mi?
Evet arkadaşlar, karşınızda Nameless King. Tam böyle çok fiyakalı, çok cakalı bir boss fight var karşımızda. Bulutların üstünde çatışacağız. Kardeşim sen bir yere kaybolma, ben seni çağıracağım birazdan çünkü. Yani ilk 10 denememde geçmem imkansız gibi geliyor. Sonradan yavaş yavaş bir geçiyor gibi oluyorum. Deneye deneye artık bir süre sonra şey yapıyorum. Bu arada bu boss fight'ında size şunu göstermek istiyorum. Bu boss fight'ında sakın ola sakın kitlenmeyin. Bakın şimdi. Bak, kitlenirseniz kamera böyle mahveder sizi. Kanka ayıp ediyorsun. Tam altına girmek pek mantıklı bir hareket değildi galiba. İyi, ilk hasarımızı vurduk. Kardeşim sen ne kabız bir yaratıksın. Şu an yarı canı kaldı sanıyorsunuz ama öyle bir şey yok aslında. Şu an yarı canı falan kalmadı arkadaşlar, haberiniz olsun. İlk oynadığımda ben de demiştim hani o kadar zor değilmiş abi, yarı canı kaldı, öldü. Ama yok, öyle bir dünya yok yani. Aman aman aman, onu tuttur ama. King of the Storm yazıyor bu arada, o yalan. Arkadaş ne yaptın sen bana? Aman diyeyim var ya, gidiyorduk ha.
Petini öldürdük. Sıra kralda arkadaşım. Nameless King. Oyundaki en güçlü boss denebilir. En agresif boss denebilir. Koydu mu yaran ortadan ikiye cinsten bir boss kendisi. Muhtemelen ilk defa bir fantomu çağırarak boss fight yapacağım. Çünkü bu hocamız bayağı hani işinin ehli, zorlayıcı, kan, kemik, gözyaşı, idrar, efendime söyleyeyim, salya, sümük ve benzeri duygular. Seni öldürmeyi öyle bir istiyorum ki Nameless. Oyunun en ikonik ve en sevilen bosslarından biri, en iyi bosslarından biri kesinlikle. Peki tekte geçmem yok mu seni? Yokmuş. Özür dilerim. Şu yazı you died kardeşim, zaten öldüğümü anlayabiliyorum yani, bunu anlayabilecek bir kapasitedeyim. Niye sürekli you died yazıyorsun ya? İmdat ya. İmdat. Yanlış yön. Benim galiba gamepad'i değiştirmem gerekecek çünkü kol bozuk. Kardeşim. Ha bir de burada Nameless King'de ölürsen soul'lar dışarıda tutuluyor. Bu da bir genel kültür bilgisi olsun. Geliyor mu? Gel kardeşim. Gel hocam. Ya son anda ateşe çarpıyorum ya. Staminamın daha hızlı dolmasına ihtiyacım var galiba. Şey basacağım. Ya göremedim. Kameraya şey yapamadım. Kardeş tam üstümde durdun ama sen benim. Böyle olmaz ki.
Şimdi adaletli bir fight değil ki abi bu yani. Sen ejderhanın üstündesin, ben değilim. Asla ama asla açgözlülük yapmayın bu boss'ta arkadaşlar. Yani şakası yok. Hani bir tane vurun kaçın abi. En mantıklı hareket. Hayır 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 hayır. Çok greedy oldum. Çok greedy oldum. Çok özür dilerim. Kardeş ben net phantom çağırdım ya. Hiç, hiç şu an uğraşamam 15 dakika Nameless King kesmekle. Ben net net phantom çağırdım. Bütün fantomları toplayacağım lan. 10 kişi gireceğim sana, görürsün. Aa, 3 bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben burayı ilk oynadığım zaman dedim ki şu boss'u keseyim. Ondan sonra gideyim yatayım dedim. Bunu dediğimde saat gece 1 falandı. Sabah 6'da kesebildim boss'u. Gerçekten hiç şey yok mu kardeş? Hiç hiç fantom yok mu yani? Bir kişi dahi bana yardımcı olmak istemiyor mu? Ne biçim insanlarsınız ya? Tüh. İnanmıyorum ya. Hocam sen yardım etmek ister gibi duruyorsun ama. Abi bura kaynıyordu. Fantom kaynıyordu. Neyse. Artık ele güven olmadan kendi çabalarımızla geçmeye çalışacağız. Artık kaç bölümde geçerim bilmiyorum ama.
Şu menzilde dursam acaba yine ateş üfler mi? Arkadaş deldin la beni. Abi hadicim ya. Hadi canım hiç. Şu ejderhadan bir in artık ya. Ya bir canın kaldı ejderha ya. Allah aşkına ya. Ellerim terledi stresten ya. Kardeşim ha bu şeyde kilitlenebilirsiniz bu arada. Hocam ne yaptın bana? Bana ne yaptığını söyle. Abi. <laughs> Gerçekten uzun bir gece olacak gibi duruyor. Ya bu Dark Souls oynayan insanlar nerede şu an ya? Nereye Phantom bıraktılar? Abicim bir yardım edin ya. Biraz elimden tutun. Aa, hiç Phantom yok. Delirirsin ya. Birader bir Phantom mantom atın. Gerçi aha hocam yalvarırım yardım et bana. Aha bir tane daha geldi. Hocam sana da yalvarırım. Hepinize yalvarırım. Bir tane daha yok mu? 5 kişi girelim böyle, 10 kişi girelim. Maksimum 4 kişi olabiliyorsunuz bu arada siz dahil. Yani 3 fantom çağırabiliyorsunuz. Geldiklerinde el sallama şeyimi hazır edeyim. Hoş geldin Canikom.
Hadi gidelim arkadaşlar. Bu çeteyi kimse tutabilmez. Tutabilene aşk olsun. Hey be, bir tane de avrat var ha. Hem de güzel bir avrat. Hadi girelim kardeşler. Nameless King gel bakayım. Seni yeni çetemle tanıştırayım. Nameless King. Sana isim verme zamanı geldi aslanım. Neredesin? Allah. Onu yemem ben. Diğerleri yiyebilir ama ben yemem onu. Sayın arkadaşlar. Şu an siz videomda ünlü olurken bana yardım ettiğiniz için yorumlarda insanlar size kalp atacak, biliyor musunuz? Oh burada var ya. Oo, vurun aslanlar, vurun vurun. Evet be. Orduma bak. Vurun vurun beyler, vurun, acımayın ve bayanlar. Cansınız, ciğersiniz ya. Hadi atlayalım bu animasyonu da. Hadi bitirelim şu işi. Hadi hadi hadi. Allah yalnız var ya, bulut saldırısı yapıyor şu an. Hadi hadi hadi. Üç taraftan bastırıyoruz beyler. İngiliz, Alman ve Fransız gibi abi. Üç taraftan, pardon, Almanlar dostumuzdu değil mi o? İkinci Dünya yalnız. Nameless'cim. Ben ölürsem fantomlar da ölüyor. O yüzden benim ölmemem gerekiyor. Kardeş ne yapıyorsun? Aman diyeyim, aman diyeyim. Ölme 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 ölme. Aslanım benim ya. Biz... Hey dostumu rahat bırak seni serseri. Gel buraya. İstediğin şey buydu değil mi? Vur bakayım. Ha, bana vuracak sandım. Bakın 3 kişi daldığınızda alamayacağınız şey yok. Görüyorsunuz. <laughs> Oğlum şu an çok mutluyum. Saldırın aslanlar. Yürüyün yürüyün. Cihada gidiyoruz. Can basalım da. Hocam terso bir hareket yapmayın. Fantomlara rezil olacağız. Atma o yıldırımı işte. Ben sana yıldırım atıyor muyum lan? Öldürme sakın beni lütfen. Lütfen öldürme. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya ne oldu? Aslanım benim. Yatacaksın. Ayağıma kapanacaksın ve öleceksin. Çok teşekkür ederim. Ablacım sen nesin yalnız? Baya baya cazibedar bir ablaymış.
Bana videoda yardım eden iki fantom dostumuz, eğer izliyorsanız çok sevildiniz. O abla hele izliyorsa bu videoyu bana mail yolundan ulaş, tamam mı? Lütfen. Şimdi gördüğünüz gibi bir gudubet boss'un daha sonuna gelmiş bulunmaktayız Dark Souls'ta arkadaşlar. 5 yaş daha yaşlanmış bulunmaktayız. Yani ömrümüzden ömür gitti. Phantom çağırınca ne kadar kolay oluyor arkadaş yani. Canın mı azaldı? Hemen kenara yürü kardeşim. Tamam mı? Diğerleriyle çatışırken hemen iç estusunu. Devam. Hemen bir küçük ateşle hemen devam abi. Çok süper ya. Her boss'u böyle bir tane boss hariç her çok teşekkür ederim. Ablacım seni özel olarak siz var ya harika insanlarsınız ya. Nameless King'den kurtulduğumda göre ne kaldı geriye abi? Lothri'ye gitmemiz artık farz ama buradaki lootları almamız lazım önce. Ondan sonra Titanite Slab. Abicim sen neler diyorsun? Ağzının damlayan balları yerim ben senin ya. Şimdi biraz aydınlık bir ortam olduğu için <clears throat> sağda soldaki lootları göremeyebilirim. Gerçekten mi ya? Eğer lootları göremezsem yorumlarda yazın abi, burada loot vardı. Şuradaki loot'u kaçırdın. Kör müsün kardeşim falan gibisinden böyle çok aşağılayıcı olmadan komik yorumlar yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. Ve sırada halk oyunları gösterisi. Ardından da Kur'an tilaveti ve kapanış. Hocam Dragon Slayer Helm. Dragon Slayer seti bulduk. Yanlış hatırlamıyorsam benim setimden daha iyi olması lazım. Aynen. Ama daha ağır bir setmiş. Dragon Slayer Armor. Yani kısmen daha iyi set aslında benimki. Ama ben Dragon Slayer olmak istiyorum. Ha. Black Leggings kalsın abi o. Nasıl ama, of çok yakışıklı olduk ha. Tam bir lejyoner. Tam bir böyle orta çağ gladyatörü. Geleyim şurada Hector diye bağırayım böyle Achilles gibi. Truva'yı canlandıralım abi. Bir oyuncu gönderin bana, tiyatro yapalım burada. Tam bir böyle Yunan tiyatro şeyleri olur ya. Yunan değil pardon, Roma şeyleri mi?
Şu an tarih bilgim eksi 5'lere doğru kayıyor hızlıca. Arkadaşlar, tarih bilenler varsa lütfen sövmeyin. Ben hiç hiç anlamam tarihten. Çok kötüdür tarihim hani gerçekten. Çok böyle genel kültür şeyleri bile bilemeyebilirim. Hani ama gelin Dota kapışalım. Gelin Dark Souls kapışalım. Gelin matematik kapışalım. Eğer matematik öğrencisiyseniz matematik kapışmayız bu arada. Hani neyde kötüyseniz gelin onda kapışalım abi. Hocam ben bu bonfire'a otururum, tamam mı? Şimdi Archdragon Peak bitti. Lothric Castle var. Yhorm the Giant falan filan aldık. Aldrich'ler var burada. Tamam abi, oyunu bitirmişiz ya. Harbiden oyunu bitirmişiz arkadaşlar. Bu videolukta bizden bu kadar mı olsun artık, ne yapalım? Bir sonraki bölümde kalenin altını üstüne sağını soluna getireceğiz. Ve oyunun ana hikayesinin sonuna gelip DLC'lere başlayacağız. İki tane DLC var. Yaklaşık bir 10 saat oynanış süremiz daha var yani.